Rol model olan milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi geldik Konya'ya. Konya, Uğur İbrahim Altay, Büyükşehir Belediye Başkanımız yola devam.
Yıllardır hizmetleriyle ülkemizin göz bebeği Konya. Konya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız ve Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay, İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, Milletvekillerimizi, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'yı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş'ı, Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca'yı ve Ticaret Bakanımız Ömer Bolat'ı sahneye davet ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz. İşte AK Parti'nin hizmetleriyle örnek şehir olan Konya, Mevlana diyarı Konya. Yıllardır belediyecilikte örnek olan ve gururumuz olan Konya durmadan, yılmadan aynı şevkle, aynı heyecanla yola devam diyor.